Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle el açması şöyle mini börekler yapıyoruz. O kadar güzel ki arkadaşlar. Misler gibi oldu. Şimdi malzemelere geçiyorum. Şöyle iki tane yumurta akım var. Sarılarını üzeri için, üzeri için ayırdım. üç dört kaşık yağım var. Tuzum var biraz. Yoğurdum var şöyle bir bardak. Alıyor fincanım. Ilık suyum var bir bardak. Çok ılık değil, normal çeşme suyu. Çünkü mayasız hamurumuz zaten. Şimdi unumu ekliyorum ve yoğurmaya geçiyorum. Gerçekten çok güzel oluyor börek böyle mayalı gibi, o kadar pufur pufur. Biraz spatulamla karıştırıyorum. Tek elle çekiyorum arkadaşlar. Zorlanıyorum biraz. Şimdi yoğurmaya geçiyorum artık. Orayı çekmedim. Şöyle yumurdum hamurumu. Normal yumuşacık bir hamur oldu. O kadar güzel oldu ki yoğurt ve yağ olduğu için içinde aktarıyorum tepsime. Bezeleyeceğim burada şimdi. Sizler nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Neler yapıyorsunuz? Şöyle bezelere ayırdım küçük küçük. Bayağı bezem çıktı benim. Çok yumuşak güzel bir hamur oldu. Bir dinlendiriyorum on on beş dakika. Örttüm. Şimdi malzemesini hazırlıyorum. Pırasa uçlarım vardı, sadece uçları. Çok ince ince onları kıydım. Maydanoz var içinde, beş on dal. Baharatlarım var. Kimyon, karabiber, tuz, kırmızı biber var. Gene iki üç kaşık yağım var. Börek yumuşak olsun diye yağ koydum içine. Malzemenin. Peynirim var. Şöyle onu döküyorum. Evde ne varsa arkadaşlar. Peynir olarak onları kattım ve karıştırıyorum. Hamurlarım da iyice dinleniyor bu arada. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı. İyi ki varsınız diyorum.
İçim de hazır artık. Şimdi açmaya geçeceğim bezelerimi. Şöyle bayağı bir açtım ben arkadaşlar. Tek elle yaptığım için zorlanıyorum, çekemiyorum. Merdane ile açıyorum ben bunları. Oklava da olabilir ama merdane ile daha rahat. O kadar güzel ki zaten daha büyüse büyüyecek gidecek yani hamurlar. Olgunlaşmış beklemekten, dinlenmekten. Şöyle içlerini koyuyorum artık, ortalarına. Bol bol. Ben biraz yaptım hatta da bunları en sona bıraktım. Kapatıyorum şöyle. Hava almayacak şekilde altlarını. Ters çevirerek tepsime koyuyorum artık. Tabi tepsisini yaptım ayrı. İki tepsi geldi şimdi. Yumurta sarısı sürüyorum üzerine. Yumurta sarısına bir kaşık yağ gezdi koydum ben, içine karıştırdım. Kuru kalmayacak şekilde sürüyorum.
Çörek otu serpiyorum arkadaşlar üzerine. Susam da olabilir. Ben çörek otunu daha çok seviyorum. Ne isterseniz o üzerine için. Fırınıma gitti artık. Çıktılar arkadaşlar. O kadar güzel olmuşlar ki şuraya bakın, kabarmışlar pufur pufur mayalı gibi. Açtım şöyle içini, o kadar pişmiş ve güzel olmuş ki hiç çiğ falan değil. Denemek isterseniz afiyet olsun. Kolay gelsin. Her yeri çok güzel pişmişler. Hoşça kalın dostlarım. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.